Zippo Gaming'den herkese merhaba. Ben ıı, Zipper değil. Şimdi. Bundan sonra şunu seçeyim bir. Ha tamam, Emre neredesin abi?
Hey, içerisine geziniyorum valla.
Ha işte biz e, hesaplarımızın şifresini unuttuk. Ben böyle bir şey oldum. O da yanımdaki Azrail oldu. Okçuluk kapışmalarının yeni bir, yani ilk bölümüne hoş geldiniz. Birazdan Emre'ye çok fena gömeceğim. O beceremiyor çünkü.
Ne?
Okçuluk kapışmalarını beceremiyor abi.
Oğlum ben o zaman hiçbir şey bilmiyordum lan. Sonra bana diyordu okçuluk kapışmaları, okçuluk kapışmaları.
Becerebiliyor mu yani?
Ben de ne ne okçuluk kapışmaları ne diyordum. Sonra ben bir tane salladım. One in the Cover diye. Yani bunun asıl ismini de söyle.
Ve One in the Q var mı?
Evet, asıl ismini söyle.
One in the Chamber.
Yani okçuluk kapışmaları deme de.
<laughs> One in the Chamber mı?
One in the Chamber değil lan bu.
Abi okçuluk kapışmaları işte. One in the Q var. Ananı ilk baştan çok temiz öldüm.
Evet. Bak öldürdüm değil, öldürdüm.
Ya oğlum çok fena ölüyorum lan. Çok rezil oynuyorum şu anda. Böyle giderse ben yine bunu YouTube'a atmayabilirim.
Bunu dedikten sonra zaten atmaz. <laughs>
Ya çok rezil oynuyorum. Acayip rezil oynuyorum şu anda. Rezil rüsva.
Bu aynen prolara karşı noob'lar gibi bir şey oldu.
Aynen aynen. Ben şu anda noob'lardanım. <laughs> Bir kişi öldürdüm. Sen hiç adam öldürememişsin lan.
Evet. Çünkü hiç de ölmedim ha, şimdi öldürdüm. Oh.
Çok zor lan. <laughs> Oyun harbiden proların işi. Bu iş bize göre değil Emre. Biz yine şey takılak. One in the, One in the Chamber diyorum. Herobrine Chamber takılak bu. Olmuyor böyle.
Çıkak mı yani? Surprise motherfucker. Galiba ben bu hayata alıştım.
Küfür etme lan. Öl. Öl.
Ben buna biraz alıştım. Buna geldi ama.
Ah, öldürdüm herhalde. Alışınca kolay da. Mesela ben altı kişi öldürdüm şu anda.
Ben
Öldüremedim ya lan. Lon. Oh bro. Adam sana benzeyen bir tane skin'i vardı. Adama dalmadım, öldürdü beni. Aslında daldım. Ama yine de öldürdü beni. Aa, seni gördüm.
Atma.
Sen bana atıyordun yaprağım. Kaç kaç kaç. Bırakın gelsin.
Oo, uzaktan ne koydum sana.
Bana değil. Ha, beni öldürdün herhalde sen, bilmiyorum.
Sana. Sana.
Oh.
Altta yazıyor. You killed Renezu Archery. Seni öldürdüm.
Abi ya çok hızlı olmak lazım burada ok falan çekerken.
Çok rezil oldun abi.
Sen mi ben mi?
Ben.
Sen video çekmiyorsun abi, senin için sıkıntı yok yani.
Benim için sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Videoyu çeken benim. Giren bana giriyor nasıl olsa amına koyayım. Bir tane Hexxit videosu var da atmaya üşeniyorum şu anda. Kendim dünyanın en üşengeç adamı olduğum için. Bugün bir Hunger Games attım abi. Sana dediğim gibi. Vuramadım yalan adamı. <laughs> Çok temiz ama adam tam önümdeydi böyle. Oğlum şurada çok fena bir kavga var.
O kavganın içinde daha demin ben de vardım.
Yemin ediyorum bu bira vardı ama. Bırakın gelsin ya. Bu adam da abi.
Bir kişi daha olsun dedik. Ya team room.
Berkikse öldün ölmeyin abi Berkikse. Var ya ben on iki kişi öldürmüşüm, sen sen yedi kişi öldürmüşsün. Neyse. Ee, oyun bitti. <laughs> Bu kadardı. İyi günler, iyi oyunlar. Ee, abone olmayı unutmayın. Veya unutun abi, bir el daha oynayalım. Çok kısa oldu.
Ben bir geliyorum bir dakika.
Tamam, o gelsin abi. Onu bekliyoruz. Şu mübareğimiz şu. Oh. Lan, lan gitme. Oh. Abi neyse yapışkan tuşlar verdim, neyse tamam. De bu gelmeyecek herhalde ya. Şöyle yapalım. Gelmeyecek herhalde abi bu. Neyse. <laughs> Emre'yi öldürebildiğimiz kadar öldürelim. Emre.
Geldin mi sen?
Geldim de sanki seçebildim mi abi? Oyun başladı çünkü.
Herkes beni öldürüyor.
Kit seçtim mi abi? Elinde bir şeyler var mı?
Var.
Tamam abi, iyi o zaman.
Oo, üst üste kaç adam aldım? Kaç adam aldım lan ben?
Bilmiyorum ki ama üçüncü benim. La oğlum ben nerelere gidiyorum? Abi nasıl öldüremedim ben o adamı ya? Ben öldüren o yeşilliği öldürmeye çalışıyordum. Öldüm. Ölmedim. Aha birini öldürdüm. Şu yeşilli de gözüm var abi ya. Çok iyi oynuyor sanki. on beş kişiye saldırdım. Yapacaktım, öldüm. Of çok temiz aldı be. Atar mıyız bu videoyu abi?
Atarız.
Rezil oynamıyorsun değil mi?
Ben de rezil oynamıyorum. Ben altı kişi almışım. Ama ben geç de geldim yani. Onu da el almam lazım. Yeşilli biraz iyi oynuyor herhalde.
Aynen aynen, yeşilli çok pro noob. Noob diyorum, adam pro.
Oha! Adam on yedi kişi almış.
Adam G G abi, adam bitirdi oyunu zaten. Şu yeşilli değil mi? Ay yeşilli değil.
Turuncu. Lan!
Ledmont mesela. Ledmont. Abi kaç kişi öldürmüşüm ben? on bir. Adam kaç? on sekiz çünkü. Abi öldüm. Tam seni öldürecektim. Ok çektim, adam beni öldürdü.
Beni öldürmedi.
Turunculuyu aldım. Önüme geleni alıyorum. Baksana abi, on birden on beş oldum hemen de ok bitti.
Ben gene ezik oynuyorum.
Abi ya neyse, on altı kişi. Tam da yaklaşmıştım. <laughs> Dördüncüyüm. Neyse aramızdan birinci ben oldum şimdi. Sen o işte sen listenin sonunda, en sonundasın. Bu videoda bu kadardı arkadaşlar. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.